Rıza Perçin'le beraberiz. Sayın Başkan, bugün e, Antalyaspor'un gündemine dair birçok açıklama yaptınız ama gel, geldiğimiz noktada toplantı haricinde vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Kamuoyunu bilgilendirdik.
Ben onu merak ediyorum.
Çok fazla zaten her konuya değindik.
Değindiniz, evet.
Ee, sonuç olarak iyi başladık lige. Bir ay önce çok kötü konular konuşuyorduk. Şimdi biraz daha güzel konulardan konuşabiliriz ama bir gerçek var sonuç olarak bu kulübün mali yapısı. Onu bir disipline sağlamamız gerekiyor. Bu es, e, toplantıda da iki üç defa üst üste e, bu konuyu üzerine değindik.
Evet.
Antalya, Antalyalıların e, ve Antalya iş dünyasının Antalyaspor'a sahip çıkması gerekiyor. Kesinlikle bu başka bir şey, e, şey başka bir şansımız yok. Bizler proje üreteceğiz.
Evet.
Bizler bu kulübe mali olarak destekler sağlayacağız, sağlattıracağız. Ama Antalya'nın kesinlikle karınca kararınca hatta iş dünyasının daha büyük şekilde katkı sunması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde veda sezonuyla birlikte e, ben bu e, olumlu dönüşlerin olacağına inanıyorum. Çünkü Antalya'ya güveniyorum. Buradan hepimiz ekmek yiyoruz, para kazanıyoruz. O yüzden e, Antalyaspor'a öşürünü de vermemiz bizim görevimiz.
Şu dikkatimi çekti. Takım bu, bu hafta e, Gençler Birliği maçına önünde bir e, otelle
Evet. Pegas grubu, evet.
çıktı.
Hı hı.
Bu sürekli bir, yani sezon boyunca, evet.
Sürekli sürekli. Kendileriyle anlaştık. Evet, kendileriyle anlaştık. Ee, bir yıl boyunca bizim göğüs, göğüs Svandor Otel grubuna verdik.
Yani Antalya, tamam. Antalyaspor göğüs forma sponsorluğu var.
Artık bu saatten sonra öyle.
Önümüzde e, hazır görüştüğünüz projeler olduğunu söylediniz.
Var var. Yani şöyle, e, hep bir e, rakamsal olarak geçen yılın hep iki katını pazarladık. Geçen yıl otuz milyonlarda bir isim hakkı vardı.
Evet.
Şu anda altmış dört milyonlara üzerine, hatta formayla birlikte altmış beş milyonların üzerine çıkan bir rakamla verdik.
Hı hı.
E, göğüs sponsorluğunu da geçen yıl T L olarak yüzde yüze yakın bir rakamla verdik.
Vermiştiniz, evet.
Fazlasına verdik. E, şu anda da geçen şortla ilgili bir iki tane yerde şu anda boşluk var. E, geçen yılki rakamlara versek şu an zaten dolu. Ya, istiyorlar ama ben Antalyaspor'un bir kuruşunu bile değerlendirmek istediğimiz için pazarlama anlamında bizim profesyonel arkadaşlarımız da onunla ilgili zaten görüşmelerini yapıyor. E, iki liralık ürünümüzü niye dört liraya verelim, vermeyelim?
Evet.
Niye iki liraya verelim? O yüzden biz e, bu hafta içerisinde onları da çözüp Antalyaspor'un e, pazarlama anlamında çarpı iki, çarpı üç ile gitmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Profesyonel arkadaşlarımız da bununla ilgili gerekli çalışmaları yapıyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.